Şarkıcı Özcan Deniz, uzun süredir aşk yaşadığı modacı sevgilisi Samar Dadgar ile nikah masasına oturdu. Gizlice evlenen çiftin nikahına dair ilk fotoğraf ortaya çıktı. İkilinin mutlu halleri fotoğraf karelerine yansıdı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Yaklaşık 2 aydır adı Hande Erçel anılan Hakan Sabancı önceki gün Etiler'de objektiflere yansıdı. Bir mekanda yemek yiyen Sabancı, iş toplantısı ardından muhabirlerin soru yağmuruna tutuldu. Hakan Sabancı, kendisine yöneltilen Hande Erçel sorularını yanıtsız bırakarak mekanı terk etti. Kenan İmirzalıoğlu, 6 yıldır mutlu bir evlilik yaşadığı Sinem Kobal ile Etiler'de görüntülendi. İmirzalıoğlu, kızları Lale'nin fotoğrafının sosyal medyada paylaşılması üzerine konuştu. Ünlü oyuncu, "Lale'nin kime benziyor?" sorusuna, "Lale'nin gözleri aynı ben, diğer yanları aynı annesi ama Leyla daha bir bozkır bebesi. Her gün büyüyor ve değişiyor. Zaman onlarla çok güzel geçiyor. Rabbim herkesin evladını bağışlasın, güzel günler göstersin" dedi. Uzun süredir aşk yaşayan Melisa Sözen ve Harun Tekin, geçtiğimiz gün Nişantaşı'nda kameralara yansıdı. Bir süredir herhangi bir projede yer almayan Sözen, yer almak istediği projeler hakkında konuştu. Sözen, kadını arka plana iten işlerde yer almadığını ifade ederek şu sözleri söyledi. Mesela kadını öteleyen ve bu durumdan dert yakınan filmse bu, onun parçası olmak isterim, bile isteye kadını arka plana koyan bir iş ise bunda olmak istemem, bile isteye kötü bir şeyin parçası olmak istemem. Günümüzde artık sinemada da, tiyatroda da, edebiyatta da kadının geri planda kaldığı dönemin sona erdiğini ve cinsiyet eşitliğinde de yol kat edeceğimizi düşünüyorum.
Bir kerecik konuşacağım ve bir daha da konuşmayacağım. Çünkü bunun üzerinden nemalanmak isteyen çok insan var. Çok iyi biliyorum bu haber üzerinden kendilerine pay çıkarmak isteyenler. Ben haklıydım. Abi ben söylüyordum ki bunların hepsini zaten. Ben anne olmak istiyorum diyordum ki zaten. Ben anne olacağım diyordum ki zaten. Ben bunları söylüyordum zaten. Evet, anne oldum. Teyzesiniz. Beni tebrik edebilirsiniz. Ağlamam. Asla. Ben güçlü bir kadınım. Nasıl anne oldum? Eski eşimle biz evliyken bir yola başvurduk. Başvurularımızı yaptık. Ben şimdi evlat edinmek için her şeyim okeylendi. Evladım yakında gelecek. Uzun zamandır da odası var. Ki size paylaşmadım. Anne olmak istiyorum. Onunla yoluma devam etmek istiyorum. Eski eşimle falan barışmak falan öyle bir şey yok. Sadece çocuk bende kalacak. İstediği zaman eski eşim onu alacak, bakacak. Her anne babanın ayrıldığı gibi. Bu bir. Ne olursunuz beni bir salın. Rica ediyorum. Ben kızıma bakmak istiyorum. İsmi Saadet Selenay Çıra. Soy ismi eski eşimle beraber bu yola başvurduğumuz için o. Babası da o. İstediği zaman alıp bakacak. Tebrik edin beni ya. Ben bugüne kadar hep anne olmak için dua ettim. Bu saatten sonra da anne olmak isteyen hanımefendiler için dua edeceğim. Allah'ım gönlünüze göre versin.
Binlerce insanla mesajlaşıyorum. O kadar anneyle konuşuyorum. Allah'ım inşallah sizin de çocuğunuzu kucağınıza almanızı nasip etsin inşallah. Müsaade edin çocuğuma bakayım. Hanım hanımcık güzel bir şekilde. Ana haberleri izliyorsunuz, neler var. Lütfen. Sizi seviyorum, tamam mı? Ne olursunuz. Ne konuşurlarsa konuşsunlar. Buradan girecek, buradan çıkacak ama ortada benim bir kızım var. Ona göre konuşun. Gerçekten. Biraz önceki story'de gördünüz, bir anne baba 3 tane evladını bırakmış. Onun gibi onun daha beter, yani neler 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 tecavüzünden ağız düşünemiyorum bile, ben ana haber bile izleyemiyorum. Yorumlarda da görüyorum, yazanlar çizenler de var. Siz bunları bu kadar ince düşünüyorsanız gidin onlarla ilgilenin. Madem bu kadar böyle bir vatandaşsınız, aklınızda böyle şeyler var, gidin onlarla ilgilenin lütfen. Siz Saadet Sultan'ın, benim prensesimin geleceğini falan sakın dert etmeyin. Hakikaten prenses gibi büyüteceğim. Tahtını yaparım, bahtını yapamam. Misler gibi büyütür. En güzel şekilde de Allah bana güç verdiği sürece arkasındayım. İnşallah da ummadık taş baş yarar, muhteşem bir Türk vatandaşı olarak şahane bir şekilde büyür ve çok güzel bir evlat olur. Sizler de hep beraber görürüz, izleriz. Hiç bunları dert etmeyin benim çocuğumun geleceğini, olur mu? Herkes kendi çocuğunun geleceğiyle başka şeylerle muhatap olsun. Yani söyleyecek çok fazla şey var da susuyorum işte. Ama yani yeri gelirse de susmam, onu da söyleyeyim yani. Çünkü gerçekten yüzüm sürekli böyle konuşurken bile gülüyor, farkındasınız. Sakın benim mutluluğuma gölge düşürmeye çalışmayın. Ben buradayım, arkasındayım. Vardır bir bildiğim ki ben şahane bir şekilde anne olmuşum. Ben yaş tahtaya da basmam. Ona göre yani. Lütfen rica ediyorum. İlgileneceğiniz o kadar çok fazla çocuk var ki, o kadar çok fazla evlat var ki Allah'ım herkesin evladı kötü gününü göstermesin. Kimseye evlat acısı vermesin. Bırakın şu kadıncağız evladıyla güzel güzel tatlı tatlı hayatını devam ettirsin. Onun güzel günleri, mürüvvetini, onları bunları görsün bak. Sakın. Tamam mı? Siz kötü yorum yazarsınız, onu yaparsınız. Bugün yazarsınız, yarın susarsınız, yine yazarsınız. Siz bilirsiniz. İstediğiniz kadar yazın, çizin. Ona göre. Tüm kötü enerjileri size geri yolluyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Çıkarayım şunu. İnanılmaz heyecanlıyım. Hayatta tek isteğim hani çocuğum olsun, çocuğumuz olsun istiyorduk. İstiyordum. O da istiyordu, ben de istiyordum. Oldu, Allah nasip etti. İnanılmaz mutluyum. Yani size anlatamam ne kadar mutlu olduğumu. Anlıyorsunuzdur zaten. Evet, annesi gerçekten Selin. Hani bana da soruyorsunuz. Selin söylemiş. Şimdi demin biraz önce baktım ben de. Evet, annesi Selin. Kendine pay çıkarmak isteyen insanlar var. Arkadaşlar ben öncelikle şunu söyleyeyim. Çok fazla konuşamam. Konuşmayı da beceremem çok fazla. Kusura bakmayın.
Valla sakın bizi çocuğumuzla denemeye kalkmayın. Bir insanı çocuğunla denemeye kalkmayın. Hiç kimsenin çocuğuyla sakın denemeye kalkmayın. Hani siz konuşursunuz.
Bir şey, bu gülüşün nereden?
Ya sen gel buraya ya.
Çorba koyuyorum anne.
<laughs> Sen anneanne mi oldun?
Hayırlısıyla olduk anneciğim. Allah herkese nasip etsin.
Filtre var ha, haberin olsun.
Evet, evet yine koydun. Ama benim doğal güzelliğim bana yetiyor.
Evet. Sen zaten güzelsin de olsun, ben gene de anne arada sırada gelirsin değil mi?
Ha, bu ne oluyor?
Ben bir yere giderim, çocuğa bakarsın.
Tabii anneciğim. Tabii ki, tabii ki anneannem ya.
Çok önemli detaylar bunlar.
Tabii geleceğim anneciğim.
Bu arada anneciğim kandil, belki kandil kutlamak istersin.
Tabii ki, tabii ki. Herkese Ümmeti Muhammed'in kandilini mübarek ediyorum. Hayırlı kandiller diliyorum. Herkese, bütün kim varsa beni tanıyan, tanımayan, kızıma destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Aman anne. Aman anne lütfen.
Allah herkese hayırlısından olmayanlara da nasip etsin. Hayırlı günler diliyorum. Seviyorum sizleri.
Evet, çekimden çıktık. Kendimizi bir anda Dalaman'da bulduk. Meleğim. Boncuk suratlım.
Oğlum neden bu kadar şapırdatıyorsun? Kapa kapa. Kapa kapa mı? Kapa kapa.